Merhabalar. Uzun zamandır böyle çok fazla makyaj videoları koyuyorum. Tabii Ağustos favorilerini saymazsak. Ben de dedim ki şöyle bir ara vereyim makyaj e, videolarına ve şöyle beraber karşılıklı oturup konuşuyormuşuz gibi bir video çekmek istedim. Gelen istek üzerine aslında bu videoda karar verdim. Acemiler için, yani makyaja yeni yeni başlayanlar için tüyolar, e, böyle makyaj teknikleri ve işte tavsiyeler isteyen bir arkadaşımız vardı. Onun için ben de bu da güzel bir fikir gibi geldi. Bu videoyu çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz.
Evet.
Acemiler için makyaj önerileri videoma başlayalım. Şimdi ilk öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu her şeyden öte ilk önce kendinize güvenmeniz gerekiyor. Yani ben de anamın karnından e, makyaj bunları falan hiçbirini öğrenerek çıkmadım. Ben de böyle araştırarak, izleyerek, özellikle YouTube'da e, bu çok fazla yabancıları izlemiş, izliyorum, hala izliyorum. Bunları çok fazla izleyerek öğrendim bunların hepsini. O yüzden ben yapamıyorum ama benim elim yatkın değil, ben bunu beceremiyorum diye düşünmeyin. Her zaman pratik, pratik, pratik ve kendinize güvenin. İlla yapacağım. Eyeliner çekmeyi bir kere iki kere denediniz olmadı mı? Bırakmayın yani. Sürekli devam edin. Çünkü eninde sonunda olacak o yani. Beşincisinde olmadı mı onuncusunda kesin çekebileceksiniz yani. O yüzden kendinize güvenin. Bu yolda böyle başlayın. <laughs> İkinciye geçelim. İkincisi de bana göre makyajın güzel olmasını sağlayan en önemli şeylerden bir tanesi de fırçalar. Şu anda şöyle bir fırçalarımı göstereyim. Birazcık bunlar kirli gözüküyor ama artık kusura bakmayın. En önemlisi dediğim gibi fırçalar. Yani bence makyajın güzel e, olmasını, bütün durmasını sağlayan ürünlerden başka bir de fırçalar. Hatta bir söz vardı. Böyle hani kötü makyaj yoktur, kötü fırça vardır diye. O kadar yani düşünün. Ee, mesela göz makyajı için özellikle çok önemli. Mesela buradaki işte bu buğulu makyajlar için illaki o karıştırıcı fırçanızın olması lazım. Olmazsa yani normal bir far fırçasıyla çok zor elde edersiniz ya da tam elde edemezsiniz. O yüzden güzel fırçalara bir yatırım yapmanız lazım. Ne kadar pahalı olursa olsun inanın ki fırçaların ömrü çok uzun sürüyor. Mesela ben bu Sigma setini yaklaşık iki belki üç yıl önce almıştım ve hala sürekli kullanıyorum. Hiçbir şekilde bir sorunum yok. O yüzden bir kere yatırın parayı, daha sonra eminim bunun şeyini, karını elde edeceksiniz yıllar içinde. İlk ikincisi fırçalar. Üçüncüsü de artık saymayayım, çok fazla maddelerim var zaten. Şimdi bu fırçaları da geçtikten sonra ben direkt aşamalara gelmek istiyorum. Ne yapmalıyız yani yüzümüze? Yeni yeni başlıyoruz. Neler kullanacağız? İlk öncelikle yüzümüzü iyice nemlendireceğiz. Nemlendirmezsek o zaman böyle yüzümüzde kuru kuru gözüken yerler vardır kesin yani bir yerlerde. Benim var, sizin de vardır. Yağlı bir cildim olmasına rağmen. O ya kuru kuru gözüken yerler çok daha fazla bir şekilde ortaya çıkacak ve böyle kabuk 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 gözükür fondöten sürdüğünüzde. O yüzden ilk önce illaki yüzümüzü çok güzel bir şekilde nemlendireceğiz. Bunun için yani yağlı cildiniz varsa yağsız ürünlere falan dikkat ederseniz daha iyi olur. Nemlendirdik mi arkasından fondöten uyguluyoruz. Fondöteni yüzümüzü böyle iyice dağıtıyoruz. Fırçayla da olur, elinizle de olur. Biraz hızlı konuşuyorum, <laughs> kusura bakmayın. Bunları böyle çok fazla şey var önümde. O yüzden bunları sığdırmaya çalışıyorum.
Şimdi fondöteni de sürdük. Fondöteni sürdükten sonra kapatacağız. Nereleri kapatacağız? Gözümüzün altını ve böyle sivilce lekelerinizin olduğu yerleri falan kapatacağız. Kapattıktan sonra da sıra geliyor pudraya. Pudra ne işe yarıyor? Fondötenin ve concealer'ların sabitlenmesini sağlıyor. Normalde pudra sürmediğiniz zaman fondöteniniz çok daha az ömürlü olur. Mesela üç dört saat sonra, yani belki daha da az, bir iki saat sonra fondöten böyle parlama yapar. Concealer da birazcık böyle hani dağılır gibi olur. Böyle, hatta böyle bakarsınız hiç sanki concealer bile sürmemiş gibi olursunuz. Ama pudra sürdüğünüz zaman bunların hepsini biraz daha sabitleyip bir iki saat daha en az ömrünü daha uzun tutarsınız. O yüzden pudra gerçekten önemli. Özellikle gözaltı için. Benim için benim kullandığım Benefit'in Powder Flash'ı var. Sürekli diğer videolarımda kullanıyorum. Onlar da dikkat etmişsinizdir zaten. Gözaltı için bu hani şu tam bu çizgilerimizin olduğu yerde, bilmiyorum sizde olur mu ama concealer'lar birikir. Biriktiği zaman da böyle çirkin bir görüntü, sürekli böyle hani onu düzeltmeniz lazım bir şekilde. Ama bu pudrayı sürdüğümüz zaman gözümüzün altında o yerlerde, çizgilerde birikme falan da olmuyor. O yüzden göz altına ve bütün yüzümüze pudrayı uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra sıra geldi allığa. Allık için ne yapıyoruz? Gülümsüyoruz. Şurada çıkan yerlere allığımızı sürüyoruz. Şöyle dağıtıyoruz. Allığı da sürdük. Sıra geldi isteyen olur, isteyen olmaz. Siz bilirsiniz. Gölgelendirme yapmaya. Şuralara tam bu, bu şu kulağımızın üstünden şu ağzımıza doğru olan yere bronzerımızı şöyle hafif hafif sürüyoruz ama buradaki her zaman benim her zaman dediğim iyice dağıtmak. Buradan böyle tak diye bir çizgi, buradan böyle tak diye bir çizgi olmaması lazım kesinlikle. Böyle birbirine geçmesi lazım ve yüzünüze baktığımız zaman kesinlikle aa bu kızın burasında bronzer var ama bu çok keskin bir şekilde gölgelendirme yapmış demememiz lazım. Çok hafif bir şekilde belli belirsiz gibi bir şeyler yapmamız lazım. Onu da yaptık. İstiyorsanız aydınlatıcı uygulayabilirsiniz. Yağlı bir cildiniz varsa çok fazla tavsiye etmiyorum ama gene de uygulamak istiyorsunuz. O zaman hemen şuralara, elmacık kemiklerimizin üstüne uyguluyoruz. Bunları da yaptık. Sıra geldi farlara. Heh. Farlar için şimdi ben e, şu soruyu aldım. Nasıl, neye göre far seçiyorsun diye. Ben her sabah giyeceğim kıyafete göre daha çok tercih ediyorum. Mesela kahverengi tonlarında bir şey giyeceksem böyle mesela üstümdeki gibi, o zaman gözümü aslında istediğim şey yapabilirim. Böyle çılgınlık da yapabilirim. Böyle hatta bugün gözümün altında böyle turkuaz mavisi bir kalem var. Öyle bir şey yapabilirim. Yani istediğim şey yapabilirim. Yeter ki üstüm böyle sade bir şey olsun. Ama eğer e, lafım kaldı. <laughs> Eğer üstüm böyle çok hareketli, böyle rengarenk, alacalı bulacalı bir şeyse o zaman gözlerimi çok sade tutmam lazım. Bunun için bazen sadece eyeliner ya da çok hafif açık tonlarda bir far sürüyorum. Ona göre de rujumu da açık tutmaya çalışıyorum. Yani kıyafetimiz çok alacalı bulacalı renkli bir şeyse o zaman bütün makyajımızı sade tutuyoruz. Rujumuzu da sade tutuyoruz.
Ama eğer kıyafetimiz sadeyse o zaman isterseniz istediğiniz yere artık şey yapabilirsiniz, vurgulayabilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var, şunu da ekleyeyim. Eğer gözümüzü çok buğulu yaptıysak o zaman dudaklarımızı böyle çok koyu renkler yerine daha açık pembe tonlarında ya da daha böyle işte nude diyorlar, daha ten rengimize doğru rujlar tercih edersek çok daha iyi olur. Çünkü hani burada çok fazla bir orada bir burada böyle çok fazla bir e, ilgiyi çekmek istemeyiz. Sadece bir yerde ilgiyi çekersek daha iyi olur. Mesela kırmızı ruj sürdüğümüz zaman gözlerimizi çok fazla buğulu buğulu yapmamaya dikkat edelim. Farlardan sonra Ha, bir diğer konu da kıyafetlerle farların uyumu. Ben kesinlikle eğer mesela e, yeşil bir üst giydiysem kesinlikle kalkıp da bir yeşil far sürmüyorum. Lütfen bunu yapmayın. Yani yapıyor olabilirsiniz ama bence güzel gözükmüyor. Ya da mavi bir üst sürdünüz, üst giydiniz, mavi far. Hayır, lütfen yapmayın. Kesinlikle farklı tonlarda şeyler e, makyajınızı uygularsanız çok daha güzel olur. Evet, da, daha güzel olur yani. Mesela nişan, mak nişan makyajı istiyorsunuz. Genelde makyözler arkadaşlarımız sorarlar ne renk kıyafetin diye. Mesela yeşil dersin, o zaman da tak yeşil farı falan sürer. Öyle bir şey yapmayın ne olur yani. Söylemeyin, deyin ki onun önemi yok, sen bana kahverengi doğal tonlarda bir tane buğulu makyaj yapın falan deseniz daha iyi olur. Onu diyeceğim. Evet, kıyafetimizle makyajımız aynı olmamasına dikkat ediyoruz. Ha, bir diğeri allık ve ruj rengi. Mesela allığımızı pembe tonlarda seçtiysek o zaman rujumuzu da pembe tonlarda seçersek çok daha iyi olur. Böyle pembe ve şeftali böyle hani güzel gözükmez. O yüzden şeftali tonlarda bir allıksa o zaman daha çok şeftali tonlarda bir a, ruj tercih edersek çok daha güzel olur. Allık ve rujun uyumu bir diğeri. Başka taktiklere gelecek olursak mesela yüzümüz yuvarlaksa, mesela benim yüzüm yuvarlak, o zaman gölgelendirmeyi her sabah böyle rutininize katarsanız daha güzel olur. Tam buralara uyguladığımız zaman yüzümüz birazcık daha ince gözüküyor. O yüzden ben bu aşamaya çok önem veriyorum sabahları. Gerçekten bunu her sabah uyguluyorum. Siz de eğer bundan şikayetçiyseniz bence gölgelendirme yapabilirsiniz. Hatta bununla ilgili bir videom var. Onu aşağıya linkini koyacağım. Hatta şuraya da koyayım. Oraya tıklayın eğer şimdi hani videoyu izlerken nasıl yapacağım bu gölgelendirmeyi diye düşünüyorsanız o zaman şuraya tıklayın ve o videoya geçin. Bu videoyu bitirdikten sonra ama. İlk önce bu videoyu bitirin. Daha sonra gölgelendirme yaptık. Ne olabilir mesela? Gözlerimiz büyük diyelim. Gözlerimiz büyükse o zaman e, mesela siyah e, kalemi gözümüzün içine sürersek gözlerimiz daha ince gösterir. Diyelim ki gözlerimiz küçük. Gözlerimiz küçükse ne olur? İçine kahverengi ya da koyu siyah tonlarda e, kalemi çekerseniz o zaman gözlerimizi daha da küçültürüz. O yüzden gözlerimiz küçükse gözümüzün içine ten rengi tonlarını ya da beyaz tonlarda bir kalem çekersek ve de bunun üstüne, hatta bunu da yaparsak daha iyi olur. Gözümüzün e, alt kirpiklerimizin tam altına Gözümüzün içine değil altına şöyle kahverengi tonlarında bir kalem ya da far sürersek gözlerimizi daha büyük göstermiş oluruz. Şöyle hatta bir gözde onu bir gözde onu denerseniz, hani ben böyle deneyler, deneyler yapmayı seviyorum. Tam böyle makyajımı çıkarmadan önce şunu yapayım bakalım nasıl olacak diye. Deneyin, gerçekten farkını göreceksiniz. O yüzden bunlara dikkat edin. Göz tipinize göre makyajınızı da ayarlayabilirsiniz. Evet. <laughs> Ya da diyelim ki gözlerimizi daha çekik göstermek istiyoruz. Böyle gözlerimiz daha aşağıya doğru bakıyor. O zaman ne yapacağız? Çok basit. Eyeliner çekeceğiz. Eyeliner'ın ucunu birazcık daha şöyle yukarıya doğru kaldırtacağız. Yani öyle çekeceğiz. O zaman gözlerimiz biraz daha çekik, şöyle kedi gibi değil işte, anlayın. Biraz daha çekik olacak gözlerimiz. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela bir diğeri. Mesela benim gözlerim aşağıya doğru bakıyor. Yani aşağı doğru bakıyor derken şurada mesela şöyle bir hafif çizgim var. Oluştu, artık yaşlanıyorum. <laughs> Evet, neyse. Aşağı doğru bakan bir çizgim var. Ben buradan, bu çizgiden, e, dikkati alıp şöyle buğulu makyajlarla o dikkati almaya çalışıyorum. Ben biraz, biraz daha düzgün bir cümle oldu. Ee, böyle, o yüzden aslında ben çok fazla buğulu makyajı seviyorum. Şöyle gözlerimi birazcık daha çekik göstermeye yarıyor buğulu makyajlar. O yüzden eğer gözleriniz sizin de aşağı doğru bakıyorsa şöyle yukarıya doğru, tam şu hizaya doğru, böyle kaşımızın şöyle bittiği yere doğru buğulu makyajlar yaparsak o zaman gözlerimiz daha çekik gözükür. Bu da bir diğer taktik. Evet, aklıma gelen göz şekilleri bunlar. O yüzden bunlara göre tavsiyeler verdim. Eğer sizin aklınızda soru işaretleri varsa bunları aşağıya yorumlar kısmına sorun, ben geri dönerim size. Bunun dışında size söylemek istediğim şey fırçalar. Fırçalar dedim ama şunu söylemedim. Fırçalarımızı çok iyi bir şekilde iki haftaya bir en az fırçalarımızı yıkamamız lazım. Çünkü biliyorsunuz fırçalar, yani ne biliyorsunuz, yüzümüze değiyor, değiyor. Arkasından yüzümüzde eğer bakteri bir şey, sivilce, akne falan varsa bunların bakteriler, bakteriler fırçalarımızda birikiyor. Biz alıp aynı fırçayı yüzümüze sürdüğümüz zaman o bakteriyi tekrar yüzümüze veriyoruz. Yüzümüze geçiriyoruz. O yüzden fırçalarımızı çok iyi bir şekilde yıkamamız lazım. Özellikle fondoten fırçalarınızı iki hafta falan beklemeyin. Yani üç dört kere kullanımdan sonra en fazla tak yıkayın. Daha iyi olur çünkü o fondoten daha likit bir şey, yani daha böyle mikrop yuvası gibi geliyor. O yüzden onu da en fazla onu yıkayın diyorum size. Evet, şimdilik aklıma gelenler bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sorularınız varsa, ben bunu nasıl yapacağım, şunu nasıl yapacağım diye sorularınız varsa onu aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da Facebook sayfama yazabilirsiniz. Kişisel özel mesaj da atabilirsiniz. Hepsine geri dönmeye çalışacağım. Lütfen hani böyle ben hep söylüyorum, bunlar böyle hani karşılıklı bilgi alışverişi değil mi? O yüzden size sorularınızı sorarsanız ben de cevaplamaya çalışırım. Belki siz de bir şey öğrenmiş olursunuz. Hatta belki de ben bir şey öğrenmiş olurum. Eğer sizin başka taktikleriniz, önerileriniz, tavsiyeleriniz varsa aşağıya paylaşın ki hepimiz yararlanalım.
Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Bu dediklerimden en az birkaçını denersiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben hemen şimdi bu fondoten fırçasıyla yuvarlak yuvarlak hareketlerle fondötenimi dağıtıyorum. Ve size Tarte'ın Park Avenue Princess isimli bronzerını göstereceğim. Şöyle hafiften alıyorum. Yine fazlasını gönderiyorum. Göndermek değil aslında orada kullanmak istediğim şey ama biraz daha alıyoruz. Fazlasını şey yapıyoruz. Şöyle bu şekilde bastıra bastıra uyguluyoruz. Aynı şekilde şuraya, öbür yanağımıza uyguluyoruz. Dediğim gibi buradan şu şekilde şuradan başlayalım ve yukarı doğru e, e, fırçamı hafif hafif bastırıyorum. Şöyle fazlasını geri bırakıyorum. Şuraya şöyle hafif hafif bastırıyorum. Daha sonra yuvarlak hareketlerle dağıtıyorum. Gene her zaman dediğim gibi